Merhaba arkadaşlar, kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Ayrıca videonun açıklama kısmındaki linklerden sosyal medya hesaplarımızı takip edebilirsiniz.
Cypher burada. Reis burada.
Sen izle hareketi. Oy.
Beyler dört canım var.
Heaven A W P.
Oha. Güzel ya.
Barış geliyorum.
Biri içeride biri.
doksan vurdum Batu Heaven'a. Bir dakika.
Bir bomba olsaydı ya.
Ah!
Helal olsun lan sana.
Gelseniz de fark etmez.
Abi şansa bak.
Oha bunu.
Neyin push'u geri zekalı?
Gözlerini kapatalım.
Ben side'e girdim bu arada.
Kanka şu... Girdim ben.
Bir tane pazar, bir city.
Bir C T, bir tane pazar. Bekle bekle.
Yakıştıralım.
Yani Reyna da orada kanka pazarda.
Bir C T bir pazar.
Bekle pazar flashlayacağım.
C T sonuncu.
Ama az iki dakika A F K kaldık, oyun bitmiş.
Ne görecekler ki?
Su bir ufak ses verdi.
Körüm, körüm, körüm.
Ulti atabilirim. Ultiyi açacaktım.
Güçlüymüş gör.
Aldım. Ork mork almıştım.
Spike yerleştirildi. Bakalım herkes nerede?
Buraya oynayalım ya, gelin. Saldılar burayı. Birim gel gel.
Gireyim mi içeri?
Dur dur bekle bekle bekle, arkaladım.
Gördü beni.
Acıdı mı?
Go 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 sayda. Heaven var.
Ananı sikim, orada da pusmazsın ya.
Bekle ben sileyim.
Bıçaklandın. Üç. Son Dört.
Bekle ben söyleyeceğim. Gir kanka.
Side'da.
Ne oldu?
Ay gold olduğuna emin misin?
Başladık amına koyayım. Gördün mü ölüşümü? Köpke.
Yerde kal. Klon öldü.
Bir düşman kaldı. Oy, nice. Kanka hey, arkan. Ha orada.
İyi ki
Nice helal.
Var başka.
Ah be, yüz yirmi yedi ne?
Bir düşman kaldı.
O da mid aldı. O da midde pompalı.
Ne oldu?
Let's go.
Görüş Düşman yerde.
O ne lan? İki kill aldın.
Biliyorum biliyorum.
Üç.
Nice shot.
Ne diyorsun ya? Ben, oğlum bunların son ikisi middeydi la.
Ele almadım.
Biri short'taydı.
Short dedi mi? Dikkat et. Dikkat et, short gelmiş olur.
Vuracağım ya.
Paraya.
Son otuz saniye.
Jet'in Jet'in canı çok az. yüz beş.
Spike yerinde. Bir düşman kaldı. Dört.
Ay!
Tamam devam.
Sniper düştü. Dot sniper. Ne oldu? One tap nereye gitti kardeşim?
Lucky, Lucky Blonde'du zaten adamın adı, öldü amına koyayım.
Aynen.
Üç. Bir düşman kaldı.
Bir git çocuk öl amına koyayım.
C arkası.
B'ye gittim.
Oy.
Ay. B'ye geldiler abi, yok böyle.
Bir daha yedi, bir daha yedi, headshot yedi.
Ben direkt yayını izleyeceğim kanka.
B kal, B kal.
Şurada biri. Sola dikkat.
Diğeri solda, diğeri geçti.
Oy.
Ya nasıl abi? Adam arkamı ya bir tane Allah'ın kulu bakmaz mı?
Arkan.
Arkan Hamza arkan. Ben kime diyor tamam. Aa! Oha!
Spike bende.
Oha!
Kör ahmaklar.
Arka geldi.
Ayakta kalan son oyuncu. Koymuş gibi biliyorum. Bir düşman kaldı. Tek tabanca. Basit.
Helal lan sana.
Sıçtık ya.
One enemy remaining.
Ne? What? What?
Lol.
Lol.
Burası. Burası. Düşman görüldü. Yes.
B.
Arka geliyor.
Burası.
Özür dilerim, özür dilerim.
Adam sana sıkarak şey yapıyor.
Spike kuruldu. Patrick.
Bir düşman kaldı.
Bırak da atsın.
Bugün çok parça tesirliyim.
Ne oldu lan?
De görüyor değil mi? Girdi site.
yüz yirmi yüz yirmi kişi.
Dirsek girmiş olabilir mi?
Helal be.
Elbow var.
Dirsek galiba. Dirsek dirsek.
Dirsek. Ace alın adama.
Dirsek de kanka vur.
Vurdum dirsek, başka da mı var? Aynen başka.
Evet.
Ee, long var, double door var kanka.
Bıçaklandın. Üç.
Bir düşman kaldı.
Ay klip klip oğlum ikinci video. Adamın kafasına eğimi koyup kurşunları arka arkaya salladım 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 salladım. Ama seksen vurmuşum sadece. Bu da oyunun ayıbı.
Üç.
Bir düşman kaldı.
Ay. Ay.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aldım.
Dostlarımı yok edemezsiniz. Dört.
Bir düşman kaldı.
Yok artık.
Son otuz saniye.
Yok artık.
Oha, aynı
Bir düşman kaldı.
Bende de
Hasan öyle aldı.
Yaşamıştım ama nerede? Bak izle izle. İzle bak burayı kes.
Hile. Jet de hile.
Sen, sen ne yaptın?
Yerleştirildi.
Arka.
Bir düşman kaldı. Ne oldu? Yüzünüz düştü.
Al şey al, klip al.